Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bartu. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar size bugün bütün kutulu oyunlarımı göstereceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olup videoya like atıp kanala abone olup bir o bildirim çanını açmayı unutmayın. Şimdi hemen ilk oyunumuza geçelim. Arkadaşlar şöyle ilk oyunum FIFA 20 ama Nintendo Switch için arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şunu da açıklayayım. Arkadaşlar ilk videom yani oyunlarım isimli videodan sonra buraya bayağı oyun eklendi ama dijital olan aklımda olanlar da söyleyeceğim, haberiniz olsun. Şimdi şöyle bir sembolümsü muhtemelen orijinal olduğunu gösteren bir şey. Burada Eden Hazard'ımızı görüyoruz, orijinal zaten. Burada Almanca yazıyor. İşte şöyle hemen içi şöyle, bir dakika şunu çıkarayım. Şöyle içinde şöyle göstereyim. İçinde kartuş var bildiğiniz üzere. Şöyle göstermek gerekirse FIFA 20 yazıyor. Burada hemen seri numarası falan yazıyor. Tatmadım. Tatmamalıyım çünkü o kadar. Sokmam ağzıma yani. Tabii bunlar ağzına sokmasınlar diye yapmışlar. Yani sağlığa zararlı mı falan. Onları söylememişler. Ya da tatmak istemiyorum. Burada CE logosu var. İşte böyle. Öyle bir oyun. Bu oyun hakkında görüşlerim güzel ama pahalı olmasının yanında ben bunu Nintendo Switch'le aldım. Şöyle hemen kısaca onu da göstereyim. Siyah Joy-Con'lara sahip bir Nintendo Switch. Böyle şöyle arkasında göstereyim. Burada Nintendo Switch yazıyor. Şöyle netleştirelim. Heh. Made in China diyor. 2019. Bu kırmızı kutululardan, yani yeni çıkan serilerden gayet güzel şarjı gidiyor. Ama maalesef FIFA'mızda Volta yok. Ve ayarlanıyorsa da mesela atıyorum Mystery Ball'u ayarlayamıyorsunuz diye biliyorum. Siz şeyde ve Legacy Edition olmasına rağmen arkadaşlar kod aldım. Göstermeyeceğim şimdi. Kod aldım. Kodun tarihi konsoldan eski. Kullanamadım o yüzden maalesef. Legacy olamadı bize Legacy. Diyerekten ilk PlayStation oyunumuz olan Lego Marvel's Avengers. Evet, gayet güzel bir oyundur kendileri. Ben Lego oyunlarını seviyorum açıkçası. Gayet güzel geliyorlar. Klasik Marvel karakterleri var. Böyle işte çizgi romanlardan falan ama Deadpool yok. Aga be. Neyse.
Burada yeni dünyalar keşfedebiliyoruz. Böyle halk bildiği konuşamadım. E, herkesin yani Marvel severlerin sevdiği bir sahne olan Hulk Buster'ı, Hulk'ın savaşını resmeden bir resim var işte. Burada bu ne lan? Ha bu şey Avengers 1'de New York'a saldırırken şu uzaylıların çıktığı şey. Ve evet şey var. Team Up Abilities, yani mesela Wonder Woman, Captain America yan yana gelince şey yapıyorlar. Combo yapıyorlar falan işte öyle. Böyle Avengers'ın kısa bir görünüşü, kim eksik? Sayalım. Scarlet Witch eksik. Tabi bu ilk Avengers olsa da bence yeni Avengers daha güzel. Neyse. Şöyle bir kenarı var. Şöyle ben oynuyorum içine takılı. İşte açık dünyayı %100 yapmaya çalışıyorum. Ve sıradaki oyunumuz gayet güzel bir oyun olan Gran Turismo Sports ama VR için olan. Bunun tek farkı gerçeğinden sadece VR özelliğinin olması ama güzel, yine de VR olduğu için gayet güzel oynanıyor. Ve şunu da belirteyim. Kasmanıza hiç gerek yok. 13 lira gerçekten ucuz bir fiyata Bugatti Chiron falan. Bütün arabanın fiyatları aynı zaten. Şeye giriyorsunuz. Hani böyle Bandray Shop'a giriyorsunuz. Bu da alamayanlar için anlatayım. Bandray Center'a giriyorsunuz. Oradan istediğiniz arabaya basıyorsunuz. Rengini falan seçiyorsunuz. Sonra oradan işte bir uyarı geliyor. İşte şuraya gelir falan diye. Sonra tamam diyorsunuz. Alıyorsunuz. Ve arabanızı kullanıyorsunuz açıkçası. Şunu da söyleyeyim baştan size. Bu oyunu direksiyonla oynayın. Yani tamam, direksiyon pahalı bir şey. Ayrı bir şey. Ama gerekli bir şey değil. Ama direksiyona daha güzel. Neyse onu da geçiyorum. İşte böyle VR desteği falan filan var. İçi böyle şurada bütün PlayStation'ı destekleyen diller olmasa da 4 tane dil var. Şunu göstereyim. <laughs> Ne kadar gereksiz olsa da. Türkiye. Evet, Türkçe. <laughs> Şu bayrağın gerçeğini lütfen yorumlara yazın. Nece bilmiyorum. Şöyle zoom out yapalım. Bu Cizek diye geçiyor ama Cizek'in hani İngilizcesi mi öyle geçiyor, kendilerine mi öyle geçiyor bilmiyorum. <laughs> Ne bilmiyorum. Bu da Sırbistanca. Ne kadar şey, neyse ben niye bunlara geçiyorum? Hemen hızlanalım. Evet, PlayStation 4 için FIFA 20. Ne mi gerek var? Hemen anlatayım. <laughs> Ben Nintendo'yu genellikle bu abimizi ben genellikle dışarı çıktığım zamanlar oynuyorum. Tabii şimdi dışarı seyrek seyrek çıksam da ne de oynuyorum yani. O otobüste falan iyi gidiyor mesela. Hayat kurtarır. Hayat benim için. Sırada Assassin's Creed Odyssey. Bazıları için kötü, bazıları için iyi bir oyun. Bana göre orta şekerli. <laughs> İlk defa bir şey gördük. Atreus ve Cassandra. Evet, ilk karakter seçebiliyoruz ve böyle var. İşte böyle şiddet içeri falan. Herhalde şiddet içeri abicim, Assassin's Creed bu. Neyse. Böyle. Zaten silmiştim herhalde. Şuradan şunu çıkaralım. Ha, şurada Alexios'la Cassandra'nın figürleri var. Alabilen olursa helal olsun. O kadar pahalılar ki kimse alamaz. Neyse, öylesine geyik yapıyorum ya. Böyle CD'si var. Artı 18. Bak, hem PEGI 18 yazıyor hem artı 18 yazıyor. Neyse. Şunu içine koyalım. Sırada <laughs> ne kadar becerik, neyse. Burada Detroit Become Human gerçekten çok güzel bir oyundur kendileri. Quantic Dream. Buna benzer oyun yap oğlum. Yap. Ama bak, sakın gelecek oyunu bok etme. Oyun dünyasında hep öyle olmuştur. Mesela Assassin's Creed çok iyi bir oyun. Gelen gelen oyun bok gibi mesela. Öyle yapmayın. Yapmayın öyle. Neyse, şeyler az kullanılmış. Onlar keşke az dediğim kullanılmış da yani touchpad'i biraz daha kullansak keşke mesela. Fikir mesela, bir fikir. Burada Marcus'umuz var gerçekten. Sevdiğim 3 karakter var zaten oynadığımız. Karakter listesi yapsam ilk 3'e girebilecek bir karakter. Diğerine geçelim. Abi güzel video fikri lan. <laughs> Neyse. Need for Speed Payback. Evet, tek Need for Speed oyunum. O yüzden çok seviyorum. Böyle bir oyun al sana Need for Speed. Araba sürüyorsun, başka bir şey yapmıyorsun, görev yapıyorsun işte. Böyle bir sahne var mı bilmiyorum. Abartmış da olabilirler. Tam tam bitirmedim o yüzden. Gayet güzel bir oyundur. Need for Speed zaten abi, ne bekliyorsun? Sırada hüzünlü.
Açamadım. Bu şerefsiz oyunu açamadım. Bu oyunu açamadım aga. Taktım. Hani şu loading ekranı olur ya, dönüyor da al, dönüyor Allah dönüyor, dönüyor Allah dönüyor, dönüyor Allah dönüyor. 2 saat bekledim, yine olmadı. Şey yaptım, hani bu Amerikan oyunu ya, kendime Amerikan hesabı açtım, yine açılmadı. Neyse. Bunu araştıracağım. Allah aşkına şunun videosunu çekin nasıl açılır diye ya. Sinirlendim ya. Evet, Just Cause 4. Havasını pek sevmesem, yani o karanlık havayı bir sevmesem de, yani 3. oyun daha güzel zaten. Bugün 3. oyunu aldım, indirime girdi, 16 lira 80 kuruş alabilirsiniz. Omega Edition'ı da Omega bilmem ne ne kadar şey çıkarmışlar arkadaş, karıştırıyoruz artık ya işte. Ya böyle bir şey var mı bilmiyorum, hortum geliyor falan, bilmiyorum yine. Grafikleri maalesef ilk açtığım zaman lan bu ne lan demiştim yani. O iyi anlamda değil. Kötü anlamında ama yani optimizasyon geldi, düzeldi falan. Bence üçüncü oyun daha güzeldi aga. Bana göre yani. Sırada bir efsane olan Red Dead Redemption 2. Evet arkadaşlar. Şimdi bu Red Dead Redemption 2. Şöyle, ben bunu en son GTA Xbox 360'ta görmüştüm. PlayStation 4'te geleceğim hiç aklıma gelmezdi. Data diski var. Play diski var. Bu 2-3 saatte iniyordu hatırlamıyorsam. Survival Kit, bunu girmedim. Şöyle bir hemencecik bakayım zamanı geçmiş mi? Muhtemelen geçmedi ama şöyle hayvan gibi bir haritası var, biliyorsunuzdur. Oyun açamayacağım, kapatılmıyor. WWE 2K19. Evet, Rey Mysterio. Evet. Bu kadının ismini unuttum. Ronda Rousey. Bilmiyorum. Fanlar kızmış olabilir nasıl okunuyor ama AJ Styles. Evet, çok güzel bir oyundur kendileri zaten biliyorsunuzdur. W2K. Gayet harcadım. Harcadım harcadım. Ama birden ne göreyim, ikili oynamaya çalışıyorum. Adam diyor ki ebeveyn kontrolleri içerisinde işte bilmem ne bilmem ne oynayamazsınız. Oynamadım, sildim.
Spider-Man. Abi şu oyunu bok eden tek şey ne biliyor musun? Ya bok eden demeyeyim de. Şey yani uzatmaya çalışmışlar demişçesine. Abi Mary Jane'in ya gizlilik ne abi? Abi en azından farklı bir şey yapalım. Hep gizlilik ya. Hayır Mary Jane'de. Hep gizlilik yapıyoruz Mary Jane'de. Belki şey yapalım, adamları oyalayalım, sonra Spider-Man olalım, adamları indirelim falan. Böyle çift geçişli mesela. Olabilir mesela. Eve yat kafası değil de şey gibi. Mesela sol üstte der GTA 5 gibi. Buraya git, şöyle şunu yap. Sonra Spider-Man'e geçip adamları indiririz mesela. Mary Jane'e gideriz ama oyunu şeye giriyor. Neyse ya. Konuşmayacağım. Zaten biliyorsunuz çok güzel bir oyun. Şunu da göstereyim. Şunu çıkaralım. Böyle içi var. Kodu olduğu için göstermiyorum. Kodları girmedim. Üşendim. Sırada Xbox One oyunlarımız geldi. Evet. Call of Duty Infinite Warfare Legacy Edition ve Legacy Edition olduğu için Modern Warfare. Abicim şunu şöyle yap. Bak dikine indir. Dikine. Anlaşılmıyor. Yani adam bu büyük olduğu için bu hani bir de yeşil anlaşılmıyor burası yani. Bir de ben bunu tam mağaza kapanacak zaman almıştım. O yüzden Infinite Warfare oynadım. <laughs> Başını geçemedim. <laughs> Noob olduğum için daha doğrusu. Yani noob demeyelim de abi, oynayamıyorum işte o tarz oyunlar. The Crew 2 araba oyunu bitti dermişim. Gemi olabiliyorsunuz, motor olabiliyorsunuz, araba olabiliyorsunuz, işte offroad olabiliyorsunuz, tekrar motor olabiliyorsunuz, uçak olabiliyorsunuz. Abi gayet güzel bir oyun. Oyun ama şeyin yerini tutmuyor. Horizon. Horizon şey aldım. Bunu oyun sonunda söyleyeceğim. Şimdi Lego Ninjago Video Game, bu oyun gerçekten Lego'nun en iyi oyunlarından birisi. Hatta en iyi oyunlarından. Heyecandan burayı yırttım. Kağıt var burada zaten. Heyecandan burayı yırttım o derece. Ben bunu şey almıştım. Bilmem ne edition'ını almıştım. Yanında bilmem ne Lloyd'unu veriyordu. Böyle dojo kıyafetli Lloyd'u veriyordu. Böyle. Gayet güzel bir ve eğlendiğim bir oyunlardandır kendileri. Şöyle dene The King Incredibles. Dünyası biraz sevmedim açıkçası. Ama yine de güzel dünyası var.
Tek Avengers'tan tek farkı bu. Başka hiçbir farkı yok. Bir de bu. Bu da belki. Bir de bu. Bunlar çıkar Avengers. Bir de Jack Jack var. Yani zaten ben hep Jack Jack'le oynuyorum, bir sürü özelliği var diye. Hani severim ama ilk üçte ben bunu 3'e koyarım. Ama sevdiğim bir küçükken izlediğim bir film olduğu için, sevdiğim film olduğu için ben bunu 2'ye koyardım. 3 tane şunlarla. Yani şunla şunun hangisi daha iyi derse tabii bu yener bunu. Ezer geçer. Bunu 1'e koyarım. Avengers'ı 2'ye koyarım. Bunu da 3'e koyarım aga. Ama izlemeseydim 3'e koyarım. İzlediğim için 2'ye koyarım. Çünkü arkadaşlar bu oyunda sadece 2 yok. 1 de var. O yüzden yani onu da düşünerek. Ama Avengers'da yarışır. Sırada buna sahip olmayanı oyuncu falan dedirtmeyenler GTA 5 biliyorsunuzdur zaten demiyorum. Biliyorsunuz zaten. Bilmeyen yok. Tetris'ten sonra en çok satan oyun. Pardon, o Minecraft'tı. Üçüncü oyun herhalde. PEGI 18 kim takar hacı? Herkes oynuyor. <laughs> Çocuk, yaşlı, genç, bebek fark etmez. Herkes oynuyor. Herkes o kaosu içinde hissediyor. GTA 5 anlatmaya gerek yok. Yani şunların üçünü alayım yan yana. Hatta dördünü yan yana alayım. <laughs> Evet. Ben sonradan PlayStation aldım arkadaşlar burada. Al şunu atalım. 3 tane. 17 FIFA 17 evet. Bu oyun şöyle Süper Lig var. Evet, Süper Lig'in ilk geldiği oyun olabilme ihtimali olan bir oyun. Nasıl konuştum ya? Evet, Legends'ın ilk geldiği zaman yalnızca Xbox'ta diyor. Herhalde ilk Xbox'a gelmiş. Hayda, bunun içinde Legends bilmem nesi mi var? Ana, ben bunu niye kullanmamışım la? Live Gold üyelik varmış. Neyse. Live Gold üyelik varmış. Yani FIFA 17 biliyorsun zaten. Futbol oyunu. Hepiniz biliyorsunuzdur. Sırf Alex Hunter için değil. Futbol oyunum olmadığı için aldım. İlk futbol oyunum bu değil aslında, PES. FIFA'mda olsun diye aldığım bir oyundur kendileri ve sevdim. Bunu da aldım.
Alexander'ın devamı. Ronaldo evet suyu yapıyor. Aga be sen git gideceksin sonradan. Ve 19 evet. Ne değiştim be. Adamsın. Evet, yeni modlar geldi. Mystery Bo falan filan bilmem ne bir sürü mod geldi. Gayet güzeldir. Bana göre bakın, bana göre beni yorumlarda linç etmeyin. Bana göre PES 19'dan daha iyiydi. Forza 7 Motorsport alıp da şaşırdığım oyunlardan. Abi Motorsport yazıyor. Açık dünya bekliyorum ben bundan. Neyse. Sonradan işte oynadım. İlk yarış oyunum bu arada bu benim. Gayet harcadım ben bu oyunu ama hiç gelişemedim. İşte öyle kaldı. Sırada son 3 oyunumuza geldik. PES 2018. Ben bu oyunu harcadım. Gerçekten söylüyorum, harcadım ben bu oyunu. Yani oynamadım. FIFA 18 oynadım. FIFA 17 oynadım. Bilmiyorum niye yaptım bunu. Neyse. Gayet güzel bir oyundur. PES serisi zaten bizim Türkler arasında çok sevilen bir oyun. Sırada benim en sevdiğim oyunlar sırasına girecek Driving to Win, evet PEGI 7 yazıyor olabilir ama bunu izleyip de almayan var mı? Koskoca Hasan Mustan bile oynadı be çocuğuyla. Koskoca adam oynadı. Neyse. Hasan abiye selamlar buradan. Neyse, niye selam yolladım, tövbe tövbe, sanki duyacak da. İşte burada Cars 3'ü kapsıyor sadece. Keşke 3 filmde olsaydı, neyse. Burada Natalie Chick, Bobby Swift, Mater ve McQueen. Cruz, Sally burada çıkmayan birisi. Öyle işte. Bu oyunu alanlar hız beklemeyin abi. Herkesin hızı aynı. Sadece şeyiniz önemli. Hangi silahı seçip vurduğunuz önemli. Yani hız beklemeyin bunu oyunda. Bir herkesin hızı aynı. Ve ne zaman doğru nitroya basmanız önemli. Ve son oyun. Abi bu oyunu değerini bilemedim. Ne anlamda değerini bilemedim. Abi bakın. Oyunu indirdim. Sağ olsun benim Xbox. Abi interneti nasıl çekiyorsa artık yani bilmiyorum ismini. Cahil, cahil diyebilirsiniz, sıkıntı yok. Yani cahil demeyin abi. Bilmiyorum ismini. Rem mi deniyor, bir şey deniyor ona. Emin de değilim. Benim Xbox gayet gerçekten ama gerçekten çok yavaş indirdiği için bu oyunun sadece hani şu diyor ya, oyununuz başlamaya hazır. Sonra giriyorsun, aa oyunum inmiş, bakıyorsun cart diye tak diye geliyor. Güncellemesi var 4 saat.
Aldı sonra Xbox'ta 10 saat. Beklemeyemedim ve sildim, sıkıldım. Sonra PlayStation aldım tabii ki de. Yok, yanlış söyledim. PlayStation almadım. Böyle bir içi var CD'si. Evet arkadaşlar, böyle bir videoydu. Oyunlar arası şöyle de he şey demeyi unuttum. Şuradaki oyunları kısaca göstereyim. Fortnite, Deltarune ve FIFA 20. <laughs> Başka bir şey yok. Bunları oynuyorum zaten. Sonra aklıma gelen dijital PlayStation 4 oyunları ise Mafia 2 aldım. Lego Harry Potter aldım. Lego Force Avengers aldım. Şey alacağım, %100 alacağım onu. The bilmem ne bilmem ne var ya hani, şu yeni Star Wars oyunu, onu alacağım. Kesinlikle alacağım. Bütün 9 film içinde kapsayacak diyorlar. Muhtemelen öyle de yaparlar yani. Son yılın en büyük chapter abi dostlar, 9 bölüm var. En son o kadar büyüğü ben Lego Star Wars The Complete Saga'da görmüştüm. Yani 6 bölümde 6 bölüm. Yani toplam 36 bölüm var. 36 bölüm koskoca her şey. Ana ben onu yaparım. Hatta spoiler verdik. Neyse. Öyle arkadaşlar. Başka ne diyeceğim? Bla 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 bla. Başka ne var? Başka ne var? Başka ne var? Mafia 2 dedik. İşte 3 tane Lego oyunu aldım. Başka ne var? Ben bayağı Just Cause 3 aldım. Başka işte VR oyunlarım var. VR World, VR Demon 3'ü de var. Sonra Jedi The Fallen Order var. Bunların videosu gelebilir ama söz vermiyorum. Gelebilir diyorum. Neyse arkadaşlar, böyle bir videoydu. Ben beğendiğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.